Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün cevizli damla çikolatalı kurabiye yapıyoruz. Bir su bardağı pudra şekerimiz var. yüz yirmi beş gram tereyağımız, bir yumurtamız, bir su bardağı cevizimiz var. Bir su, bir e, yemek kaşığı su ekledim. Yarım su bardağı damla çikolata. Ununu göz kararı ekliyorum ben arkadaşlar. Yaklaşık iki buçuk su bardağı olması lazım. Siz yavaş yavaş ekleyin yaparsanız. Bir paket kabartma tozu ekledim. Ve hamurumu iyice yoğurdum arkadaşlar. Güzelce kıvam alana kadar, kulak memesi kıvamına kadar yoğurdum. Sonrasında hamurumu e, şekil ver, verdim. Rulo şeklinde böyle e, yuvarladım ve bıçak yardımıyla e, kestim. Videoda gördüğünüz gibi. Sonra şekil verip e, fırın tepsisine diziyoruz. E, fırınımıza sürüyoruz ve yüz seksen derecede ısıtılmış fırında kızarana kadar pişirdim ben. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz bir like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese iyi akşamlar. Hakkınızı helal edin. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.